Alo çat kapı meydan okuyor. Mükemmel beyazlığa ulaşmanın yolunu bilen var mı? Ama daha az harcayarak.
Tanıdınız mı beni?
Tabii. Şöyle ben
Nasıl buldunuz Alomatik'i?
Çok güzel buldum. Diğer kaliteli deterjanların hepsini denedim ama Alo'nun gerçekten biraz daha fazla beyaz yaptığını denedim. Doğru.
Ben buradayım diye söylemiyorsunuz.
Hayır, hayır. Perdelerimi içeride görebilirsiniz.
Şu perdeyi bir görelim. Bunları yeni mi aldınız?
4 senelik perde.
4 senelik perde.
Tabii.
Peki daha önce yıkadıklarınızda nasıldı? Nerelere kirleniyordu bu perdeleri?
Ama yine sigaranın dumanı sararıyor, oluyor falan tabii.
Zamanla. Nasıl bir sonuç aldınız yani aloyla?
Çok temiz koktu, çok daha beyaz oldu.
Handan Hanım bu işi biliyor. Alomatikle mükemmel beyazlığa ulaşıyor. Hem de daha az harcayarak. Beyaz ötesi evinizde, paralar cebinizde.
Milliyetten çifte dumping. Dumping 1.
Rockstar saatli radyo için 5 kuponluk süper kupon yarın Milliyet'te.
Dumping 2.
İsviçreli Rockstar Milliyet'ten çok kupona.
89 değil, 59 değil, 39 değil.
Sadece 34 kupon biriktirin, dijital saatli alarmlı radyonuz olsun.
Başka fırsat kuponu yok.
Siz de dumpingi kaçırmayın.
Çalar Saatli Radyo için 5 kuponluk süper kupon yarın.
Yarın mutlaka Milliyet alın.
Şimdi Alomatik beyazlığını diğer kaliteli deterjanlardan 150 bin lira daha ucuza alabilirsiniz. Beyaz ötesi evinizde, paranız cebinizde.
Hürriyet'in muhteşem armağanı için sadece 22 kupon kaldı. Arzum Sport Life saati. Çok hassas, renk renk çok şık. Sadece 22 kupona Hürriyet'ten. Süper mega kupon yok. İşte son fırsat, büyük fırsat. Hürriyet'ten Arzum Sport Life saati. Şimdi sadece 22 kupona. İlk iki kupon yarın Hürriyet'te. Sabahın herkese her eve Databank kampanyasında son şans. Onlar Databank Dijital Bilgi Bankası kolaylığını yaşıyor.
Şimdi sizin de çocuklarınızın da Databank'ı, Dijital Bilgi Bankası olacak.
Sadece 54 kupona sizin. Sabahtan herkese pilleriyle birlikte bedava. Sadece 54 kupona sizin. İlk 3 kupon yarın sabahta.